Bu hizmette bulunanlar el alem ne derse desin, nasıl üzerine gelirlerse gelsinler, esas gücü, kuvveti esasen adanmışlık. Kendini bir yüksek mefkureye adama, bir gayeye hayale adama, her şeyi Allah için yapma. Kendini hiç karıştırmama işe. Kaybedenler o yolda kaybettiler. İmamlar, vaizler, müftüler, ilahiyatçılar bu yönde kaybettiler. Cenab-ı Hakk'ın ilim adına, bilgi adına, makam mansıb adına, imkan adına onlara verdikleri şeyleri, onlar dünyevi refahları, saadetleri, mutlulukları, alkışlanmaları, takdir edilmeleri istikametinde değerlendirdiler. Evet. Bu açıdan da alternatif bir ekibe ihtiyaç var. O ekip de her şeyi Allah için yapacak. Hatta var sözlerde birisinde var orada. Övünmeyi sövülme kabul edecek. Maşallah siz yani epey şey yaptınız. Allah Allah, niye bana bu hakareti yapıyorlar insanlar? Allah yapıyor, niye yani bize mal ediyorlar? Cenab-ı Hak onca imkan, fırsat vermiş, bunun hakkını vermezsek değil o yani sadece bizi insan olarak yaratması, hatta çok defa diyorum bir bardak su yani. Olmasa ne yaparsın yani? Seninle o su arasındaki münasebet, onun hususi bir terkip vücuduna girince değişik yerlere ayrılması falan. Bütün öyle ince hesap edilmiş, öyle riyazi bir düşünce mülahaza var ki orada. İlmi muhiti ilahi olmazsa bundan hiç şey olmaz. Ne kadar Allah'a karşı borçlusun. Onun için Hazreti Pir de diyor yani, ubudiyet mukaddimeyi nimeti layıka değil, neticeyi nimeti sabıkadır. Evet, biz mükafatımız olmuş, siz 50 defa kat katını almışız. Cenab-ı Hakk'ın bugüne kadar bize lütfettiği şeyler, Bunlar onun büyüklüğüne karşı, ululuğuna karşı, lütfettiği şeylere karşı hiç durmadan başımızı yerden kaldırmasak, hep secdede olsak, aç dursak, ona oruç desek, hiçbir şey yemesek, sabahlara kadar Selefi Salih'in yaptığı gibi yüzlerce rekat namaz kılsak, Kur'an-ı Kerim her gece 2 defa hatmetsek, fakat bunlar yine Cenab-ı Hakk'ın ululuğuna, yüceliğine, bize olan iltifatına karşı mukabele sayılmaz. Şükür, teşekkür sayılmaz. Nasıl sana şükrederim ki ben? Sen benim şükretmem bile senin bir lütfun. O da ayrı bir şükrü gerektirir, o da ayrı bir şükrü gerektirir, o da ayrı bir şükrü gerektirir. Evet, bu şimdi karakteri bu olmuş, şöyle bu hale gelmiş. Ekibe ihtiyaç var yani böyle. Adamış ruhlara ihtiyaç var. Hani sonra yad ederler, etmezler. Bence meseleyi ona bağlı da götürmemek lazım. Ancak böyle vec'alli lisane sıdkın fil ahirin, gelecek nesiller arasında da hayırla yad edilme. İşte diyorlar yani kimisine radıyallahu anh, kimisine rahimahullah diyorlar, kimisine kuddise sirruhu diyorlar. Konumlarına göre, Allah'la münasebetlerine göre, efendim, işlerinin rengine ve desenine göre bir şey söyleniyor onlara. Derler derler. Fakat onlara bağlı yaparsa o meseleyi yine küçültmüş olur her şey. Her şey sıfırlanır birdenbire. Sıfırlamamak o meseleyi bence namütenahiye bağlı götürmek lazım ki namütenahi olsun. Kendi darlığımız içinde meseleleri değerlendirirsek bence çok büyük şeylere açık olan şeyleri daraltmış oluruz. Meseleleri şöyle bugünün darlığı içinde ele almamak lazım. Yarın var, öbür gün var, öbür gün var. Sonra Cenab-ı Hak geçmişte esasen bir şey yaptı. Demek her zaman aynı şeyleri yapabilir yani. Onlar geçmişte yapılan şeyler, gelecekte yapılacak şeyler adına en inandırıcı referanstır yani. Yani siz bir evle başlıyorsunuz, bir dershaneyle başlıyorsunuz. Belki devletlerin, büyük devletlerin yapamadığı şeylere ulaşıyor. Allah'ın izni inayetiyle. Bugün kısmen o mumları söndürdüler. Hazreti Mevlana mum tutuşturmayı tavsiye ediyor. Bir mum başka bir mumu tutuşturunca ışığından hiçbir şey kaybetmez diyor. Demek ki kendimizi doğru ifade edersek, yani ne olduğumuzu ortaya koyarsak, zannediyorum dünya kardeşliği olacak burada.
Ama kimisi Müslüman, kimisi Hristiyan, kimisi Yahudi. Şimdi o durum var yani Allah'ın inayetiyle. Bunun sonra daha nasıl bir hal alacağını şimdi kestirmek mümkün değil yani. Evet, bir gün gelir, ya Müslümanlık buysa esas insanlık buymuş diyecekler belki. Ne kadar insan var. Yalvardı adam akademisyen geldiğinde bana, ne olur hocam dedi, bak burada bir sürü insan gelmiş daha ve gelenler burada asimile oldular. Eridi kaynadı, bu Amerika toplumu içinde yok oldular. Ne olur mevcudiyetinizi koruyun burada dedi. Fakat evet, sizi bu İslam'ı karakterinizle tanıyan insanlar dünya için lüzumlu bir unsur olarak görürler. Oksijen. Evet. Sizin bunları dinlemeye ihtiyacınız yok inşallah. Bununla beraber imali fikredince hep geliyor geliyor, ben de ona takılıyorum yani. Elhamdülillah. Her şey iyiye, güzele, doğruya doğru gidiyor yani. Ümit var olunuz, şu istikbal inkılabatı içinde en yüksek ve gür sada İslam'ın sadası olacaktır diyor en doğru sözlü çağın sözcüsü. Bize düşen istikamettir. Festakim kema ümirt. Evet, bunlar hep Allah'ın elinde şeyler. Yani biz hangimiz o cazibe-i kutsiye'ye haiziz ki böyle gören insanlar gelsin cup diye hemen kendilerini işin içine atsınlar. Evet, belli. Veriyor sürekli. Ama o verdiğine göre siz de tedbirli davranın. Verici olun.